The Escapists 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir hapishaneden kaçacağız arkadaşlar. Tabii oyun inşallah açılırsa. <laughs> Hadi yüklen artık. Hadi ya, bu kadar uzun sürmüyordu normalde. Alo, hadi. Ayrıca nasıl kendi karakterimi yapabileceğimi en sonunda buldum. Yani aşırı kolay yapabiliyormuşum ama ben de hiç araştırmamıştım. Sadece oyunu oynayayım yeter kafasında olduğum için. Birazcık uzun sürdü bu iş. Evet. Geç buraya. Ya kardeşim gider misin? Ben burayı geçmek istiyorum ya. Ne olur ya, geçeyim artık. Heh, sonunda. Evet, şöyle hızlı bir şekilde. Tamamen işime yaramaz şeyler var. Allah böyle işin belasını versin. Bu nedir ya böyle? Ha dur, yok sen gel. Diğerlerinin hiçbiri işime yaramıyor. Dur. Şunu biraz daha şey olarak koysaydık keşke. Tamam, en üstte. Şöyle bir altımıza bir bakayım ben. Çünkü bize şu anda aşırı fazla malzeme lazım ve hiçbiri yok. Tamam, sen gel. Bu lazım. Sen de gel. Hadi şu jileti de alayım gideyim artık. Aklımda güzel bir fikir var. Ve onu yapmak için <laughs> bunlara ihtiyacım var. Hadi çabuk. 20 saniye yetişilir ya. Yetişemeyecek değilim herhalde buna. Tamam, roller time'ımıza yazıldık. Hızlı bir şekilde gidelim şimdi. Şimdi şu anlık üstüm dolu. Hemen şunları bir boşaltayım odama. Şunlar şu anda hiçbir işime yaramaz. Kahvaltı zamanı. Kahvaltıdan önce ben bir şuraları bir yoklayayım. Hayır, hiç işime yaramaz neredeyse. Ya yürü git ya, seni de döverim. Öf, neyse ya, yemek zamanına gidelim, dur şimdi mal gibi. Yok yazılmayalım. Yok, anlaşılan bugün kaçmak için gerekli olan hiçbir eşyayı bulamayacağız. Bu durum çok sinir bozucu şu anlık. Neyse, bir iki tanesine bakmıştık zaten. Şimdi ben bir zekamı geliştireyim. Yani ya da dur ya, ilk bir malzemelere bakalım ya. Zekayı daha sonra geliştiririz, boşverin. Zaten serbest zamana gidiyoruz şu an. Hazır serbest zamandayken şuna baktık, şuna baktık, tamam. Şöyle şu alttakine gireceğiz şimdi. Açıkçası şu ana kadar hiçbir halt bulamadığımız için çok üzgünüm. Bak buna artık gerek yok, bir tane lazım zaten. Hadi Arda ikinciden. Hadi be, olmadı. <laughs> Yazık oldu be. Çıkmadı. Neyse. Hadi Arda'dan güzel bir şey. Vida vardı zaten. Bir şu krem önemli diyebiliriz şu anlık. Bakayım. He, sonunda. Düzgün eşyalar. Au. Lan hayır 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 hayır.
Aa, of. Odun falan gitti değil mi? Hı, mükemmel. İşimiz daha da kötü. Yani ne alaka ya? Normalde hiç böyle bir şey yapılmıyordu. İşte bana inat mı oldunuz şimdi? Haksızlık ama ya, bu resmen haksızlık. Öf, şunları koy. Gidelim şuradan bir işimize bir gidelim. Yoksa bunlar yıldız arttıracak. Şu anlık doğru düzgün hiçbir şey bulamadık. Sopayı da kaptırdık. Ve zaten düzgün hiçbir şey çıkmadığını da varsayarsak şu anlık durumumuz çok kötü. Eğer bir tane eşya lazım. Onu bulursak şu anda aşırı kolay kaçabiliriz ama o da çıkar mı ki? Yok, onu da bulamadık. Mükemmel ya. Bir gün nasıl ne kadar kötü geçebilirse o kadar kötü geçiyor şu an. Hiçbir malzeme bulamadık. Hiçbir şeyimiz yok. Ve yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Sen boşuna gelmişsin. Boş ver, şunu atarız o zaman. Egzersiz zamanına gidelim. Neyse o zaman şu anlık en mantıklı şey zekamızı geliştirmek. Artık bir sonraki gün eşyalarını yenilediklerinde daha iyi bir şekilde kaçarız herhalde. Evet. Az da olsa bir şeyler yapmayı başardık şu anlık. Açıkçası şu anki durumumuz birazcık kötü. Çünkü yiyecek hiçbir eşyamız yok doğru düzgün. Zekayı 50'ye kadar çıkardım. Ben nereye gidiyorum böyle mal gibi? Üstümde zaten eşya var. Roll call. He, sayım tamam. Sayıma geldik. Güzel. Of, sayımı hızlıca hallettik. Tamam. Açıkçası bugün asla kaçamayız gibi duruyor. Asla da değil. İmkansız yani. Eğer bugün kaçarsam zaten bu her yerden kaçılır yani. Dur şunu al. Şimdi şu anlık bize aşırı fazla odun lazım. Sadece bir tane bulmuştuk. Onu da kaybettik ama. Şu anlık yapacağım en mantıklı şey zekamı geliştirmek. Çünkü zaten bayağı uğraştıracak bu iş bizi. Evet arkadaşlar. Zekamızı 70'e çıkarttık. Girdik çıktık. Şu anlık yapabildiklerimizi en azından yapalım. Şimdi buraya geldik. Dur bir saniye, şunu biraz aşağı in. Atayım. Neyse onu da birazdan alalım. Şimdi şuradan. İlk önce şunu bir yapalım. Sonra şuraya gel. Şunu yap. Şuradan şunu al. Şuradan bunu yap. Dur. Burada mıydı o? Aynen burada. Elektrikli muşta. Tamam, şimdi şunları bırakalım. Şimdi şu anda buradan kaçmak için bize gerekli olan şu sakızla macun gibi bir şey bu. Şu şeyi bulduk zaten. Şu yanındaki arkadaş lazım şu an bize bunu yapmak için. Onun dışında buradan şöyle iki tane odun lazım. Bunun için de sadece şu ip lazım. Sonrasında bunu yapıp buradan kaçacağız. Bunun için de bir tane yapıştırıcı lazımmış. Ama şu anda hiçbiri elimizde yok. Neyse bir banyoya gidelim. Oy dur. Dur, yok yok, ben banyomu yapmak istiyorum. Bıcı bıcı yaparız falan. <laughs> Bakayım. Vallahi işime yarayacak hiçbir şey yok. Al bunu. Al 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 al. Bu bayağı işime yarar. Yani ne alaka ya? Sadece bir yemek arkadaş, bu kadar şey mi ya sanki? Abartmayın ya bu kadar. Neyse ben bunları bir döverim. De ilk bir şu yemek yerine bir girelim. O o o o. Lan bir yemek anasını satayım ya. <laughs> Ayıptır, günahtır ya. Ay bir an kayıt almıyorum lan falan olduğumda neyse. Harbi çok ayıp ettiler. <laughs> Ulan hiçbir malzememiz yok, bir şeyimiz yok. Arkadaş hayvan böyle işin içine ya. Of, hiçbir şey mi bırakmaz insan ya. Neyse arkadaşlar, yani bugünlük yapabileceğimiz neredeyse hiçbir şey yok. Yani şu anda yapabileceğimiz aynen hiçbir şey yok. Bir tek bir şu şeyleri döverek, polis memurlarını döverek. Mesela Hasan. Bunu daha hesaplı düşünmeliydim <laughs> sanırım. Evet, aklıma tüküreyim. Arkadaşlar açıkçası bugünlük yapabileceğimiz neredeyse hiçbir şey yok. Sadece bir kimde kırmızı kart var, kimde başka kart var falan bir ona bakabiliriz. Onun dışında yapabileceğimiz hiçbir şey yok. O yüzden ben şuradan hızlı bir şekilde şunu alıyorum. Şunu en başa koy. Sonrasında polis memurcuğumuz. Bir dal vuralım. O gelsin. Hop. Oo, kırmızı anahtar var. Jop'u çal, şunu al. Şunu al. Bu yeterli şu anlık bizim için. Şimdi şunu aşağıya koy. Hatta dur, şu anda bizim için en önemli olan şeyleri aşağıya koy. Şunların tamamı önemli şu an. Ne olur ne olmaz aşağıya koyalım. Aşağı. Bu bende kalsın bakalım. Evet, direkt ben şey yapıyorlar. Neyse ben biraz daha döveyim geleyim o zaman. Ne yaparsın? Yapacak bir şey yok yani. Evet, birazdan herkes kalkacak. O yüzden hızlı bir şekilde şu arkada... Ya gel şuraya, aç şunu. Sonunda bu lazımdı. Bunlar gerekli değil. Yavaş hızlı bir şekilde şuradan şunların eşyalarını bir tekrardan bir bakalım. Şu lazım. Diğerleri lazım değil. Hadi. Öf. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Çok sinir bozucu. Kayıtta mıyız? Aynen, tamam kayıttayız. Bir an kaydı almıyorum falan sandım da neyse. Tamam, hızlı bir şekilde gene. Öf, hızlı bir şekilde gelelim. Geri dönelim. Zaten zekamızı arttırdık. Bundan sonra yapacağımız tek iş. He, orası bizim. Oraya baktık. Şuralar var. Hadi bakalım. Ne olur düzgün şeyler çıksın. Ya şimdi bunu şimdi mi veriyorsun ya? O kadar şey yaptıktan sonra bununla kaçmayacağım bu arada. Şerefsiz ya. Bir de iki tane veriyor ya. Şey yaparmış gibi. Al lan al. Bak o kadar uğraştın, şimdi kolaydan kaç. Dermişçesine yapıyor şu an. Çok sinirimi bozuyor. Şu an çok öldüresim var bu oyunu. Öldüremem ama doğru. Oyunu kırayım. Bana zarar. Ne gerek var? Oo yoş.
Tamam, şunlara hızlı bir şekilde bakalım. Tamam dur. Buna bakalım. Sonra ha, ip var falan. Tamam, şu an buradan alabileceğim şey yok. Hızlı bir şekilde yemekhaneye git. Hoş. 10 saniye varız ya, o kadar şey değil. 3, 4, 5, 6. Hop, nice. Tamam. Şimdi şu alttakilere bakacağız. İki tane job time. Tamam, iş zamanı. Problemimiz yok. Hadi bakalım, ne olur şu son sopayı da bir bulursak çok mutlu olacağım. Yok, illaki vermeyeceksin değil mi lan? Çok inandım şu an, asla vermeyeceksin. Heh, verdi, güzel. Yay. Ben ne olur ne olmaz şuna da yine de bir bakayım. Dur hadi bakalım. Güzel bir şey çıksa şuradan da. Ha tamam, al bunu. Lazım mı değil mi emin de değilim de ne. Dur şimdi şuradan. Şunları bir craftlayabiliyor muyuz odun? Heh tamam. Çoğu malzemesini bulmuşuz. Tamam, hızlı bir şekilde. Artık kaçış için her şeyimiz hazır. En sonunda bugün kaçıyoruz arkadaşlar. Dur. Şunu bırak. Bunu al. Şunları yok. Şunu da bırak. Şunu al. İpi al. Bir de şunu alalım. Şöyle craftla. Craftla. Bandı al. Bunu al. Dur, sana artık yere ihtiyaç yok. Bir de şununla yaparız. Tamam. Tamam. <clears throat> Dur. Yanlış yere bastık. Ne? Aa dur, yapıştırma şeyini almamışız. Dur o zaman. Şuradan şey yapalım. Sakızı yap. Burada kal. <clears throat> Mantık bir şey değilmiş. Şunu al. Şu da gelsin. Oh hayır, neyse ya. Job time'e gitmeyi verelim bugünlük. Şimdi bunlarla oraya gitmeyeceğim çünkü. Tamam, bir tane şunu al. Şunu da al, boş ver. Hatta dur ya, onu oradan alırız. Direkt ben kaçarız, boş ver. Tamam aynen ya, yapılabilir. Şimdi kırmızı kart olan biri. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Hemen gir odaya. Yok tamam canım iyi. Ya hayır. Hayır lan, hayır hayır hayır. Hayır. Ya. Of ya, ben iki tane geldiğini bilmiyordum ya. Yeter tamam. Beni şu anda o kadar uğraştıktan sonra en basit kaçış yöntemini yapmaya zorladınız. Normalde arkadaşlar şimdi onu alacaktık. Şuradan şöyle geçecektik. Sonra buradan şöyle girecektik. Buradan şöyle şuradan yukarı çıkacaktık. Şöyle ikinci kattan. Sonra buradan böyle şuraya girecektik. Şuradan yukarı tekrardan çıkacaktık. Sonra buradan şuraya gelmiş olacaktık. Buradan şöyle şuraya gelecektik. Ve en son şuradan kaçacaktık. Ama onlar bunu yapma dediler. 2 saniye içinde al bizimkileri dövme yapma dediler. O yüzden ben de diğer yöntemi göstereceğim şimdi size. Zaten free time'dayız. Bir şey olmaz. Umurumda da değil açıkçası şu noktadan sonra. Dur yok, doğru üst taraftaydı değil mi ya? Ben bir anda en altta sandım.
Öf, ikisinden de çıkmıştı. O yüzden ondadır falan diye. Lan burada da değil. Nerede lan bu? Nerede oğlum? <laughs> Hayır. Hayır bak öyle bir şey yapma bana. Hayır. Bak korkutma beni. Oğlum buradaydı bu. Ne oldu? Nereye koydum ben onu? Kendime harbi döverim şu an. Ulan o iki tane buldum bir de. Onları şu anda ne yaptık? Nereye attım? Şu üst tarafta mıydı yoksa? Ne olur şuradan çık. Ne olur. Ne olur. Ne olur. Ne olur. En sonunda. Tamam şimdi hızlı bir şekilde buradan kaçıyoruz. Ah. O kadar çalış, çabala, didin. Ama ne yapsın sen o kadar uğraşsan da onlar ne yapsın? Senin yoluna taş koysun. Senin işini yapmanı engellesin. Sana inat olsun diyerekten her şeyi yapsınlar. Ne oldu lan? Buradan değil miydi? Yanlış mı geldim lan ben? Of şimdiden yanlış geldim falan değil mi ya? Of. Ha dur yok dur. Şuradan. Değil mi? Doğru aynen buradandı ya. Of. Bir kat çıkacağız. Devamlı unutuyorum onu ya. Neyse. Yapacak bir şey yok, buradan kaçacağız artık. Üzgünüm, ben de o şekilde güzel bir kaçış yapalım isterdim ama yani tüm her şeyimi alındıktan sonra ben onu denemeye düşünmem açıkçası. Üzgünüm. Evet. Burayı böyle kıracağız. Ve bu kadar. Ve bitti. Bu kadar. Yani bunları ilk başta verseydi ilk bunu yapacaktım. Sonra diğerine geçecektim. Ama artık yapacak bir şey yok. <laughs> Lan, gel lan buraya, sen kimsin? Ezeceğim lan seni atla. Lan at aldı. Nasıl aldın atı? Kaç. <laughs> Gel buraya, yakalayacağım seni. Lan ha, iki atı da mı aldın? Aa, falan. Ne oluyor lan? <laughs> Nasıl bir olaysa bu da, ben anlayamadım bunu. Hem ayrıca biz sol taraftan gelmedik mi? Niye gene sol tarafa gittik? Ben hala bunu çözemedim. Neyse. Hadi böyle olsun. B falan verir diyorum ben. A alamayız asla. Alamayız bu arada, hayır. Nasıl A ya? Of her neyse tamam. Bu kadar yeter o zaman. Zaten genel olarak yapmanız gereken her şeyi gösterdim. Nasıl kaçacağınızı da söyledim. Yani bence ikisini de yaptım sayarım ben. Beni bağlamaz kardeşim. <laughs> Ben bir daha uğraşmak istemiyorum bununla. O yüzden bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.